Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Yeni kiyafetler.
Bak anne, sütümü ben kendim karıştırıyorum.
Tamam, görüşürüz. Büyük anne ve büyük babanızla konuştum. Bizi bu gece evlilik yıl dönümü kutlamalarına davet ediyorlar.
Kutlama mı? Yaşasın. Kekler ve hediyeler. Hadi şimdi gidelim babacığım.
<laughs> Yavaş ol. Önümüzde koca bir gün var. Hem henüz giyinmedik bile, baksana.
<laughs> Anne, giyinmeme yardım eder misin?
Sanırım artık kendin giyinebilecek kadar büyüdün Caillou.
Öyle mi?
Çok basit. Sadece bir pantolon, çorap, gömlek ve iç çamaşırı seçmelisin.
Caillou maymunlu gömleğini giymeye karar verdi. Ama büyükannesinin verdiği kırmızı gömleği de seviyordu. Caillou kıyafetlerinin tümünü denemekten o kadar çok hoşlandı ki oyun oynamaya gideceğini unuttu.
Dışarı çıkmaya hazır mısın Caillou?
Hazır sayılırım baba. Bak babacığım, bana bak. Kıyafetlerimin hepsini ben kendim giydim.
Gerçekten mi? Bir bakalım. İki tane üst üste. Harika olmuş ama acaba dışarıda oynarken ince kıyafetlerle üşümez misin? Belki yanılıyorumdur. Hadi birlikte kontrol edelim.
Hava ılık. Biraz ılık. Baba, daha kalın bir şey giyebilir miyim?
Tabii ki giyebilirsin. Burada ne olmuş böyle? Her şey dağılmış.
Nerede?
Bence uzun bir pantolon ve kazak giymelisin Caillou. Bunlar seni daha sıcak tutar. Birkaç dakika sonra dönerim.
Tamam baba.
Giyindin mi? Caillou nerede?
<laughs> Buradayım.
Aferin. Ama sanırım pantolonunu ters giymişsin Caillou.
Ben böyle giyinmeyi seviyorum.
<laughs> Tamam. Hadi diğer kıyafetlerini toplayalım.
Daha sonraki saatlerde Caillou'nun parti için daha şık kıyafetler giyinme vakti gelmişti.
Evet, buna ne dersin? Bu çok şık bence.
Caillou annesinin tavsiyesini dinledi ama kendi kendine giyinmek istiyordu.
Hayır, ben bunu giymek istiyorum.
Tamam canım.
Merhaba Caillou. Çok yakışıklı görünüyorsun. Bütün kıyafetlerini kendi kendine giyinmişsin.
Caillou babasının ve büyük babasının parti kıyafetleriyle çok hoş göründüklerine dikkat etti ve birdenbire daha uygun bir kıyafet giymesi gerektiğini düşündü.
Baba, kıyafetimi tekrar değiştirebilir miyim?
Tabii ki. Büyümenin en güzel tarafı kıyafetlerini kendin giyebilmektir.
Büyük baba, benim kravatımı da bağlar mısın lütfen? İşte bu benim babam. Babam bana her şeyi nasıl daha düzenli yapacağımı öğretti. İlk başta kolay olmasa da beraber buzda kaymayı çok seviyoruz. Aa! <laughs> Ve bazen de babam çok komik olur. <laughs> Ama bizimle nasıl ilgilenmesi gerektiğini çok iyi bilir. Ben de büyüdüğümde tıpkı babam gibi biri olmak istiyorum.